Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizler için Demircinin Aklı isimli masalı seslendireceğim. Ünlü Moğol İmparatoru Cengiz Han, bilgiye ve akla önem veren bir hükümdardı. Bir gün ona bir demirciden söz ettiler. Bu demirci günde 3 gümüş lira kazandıktan sonra dükkanını kapatır evine giderdi. Ertesi güne kadar da hiç çalışmazdı. Usta bir demirci olmasına, birçok da müşterisinin bulunmasına karşılık 3 lira kazandıktan sonra işi paydos etmesi Cengiz Han'ı meraklandırmıştı. Nedenini öğrenmek için demirciyi yanına çağırttı. Söylenenlerin gerçek olup olmadığını sordu. Demirci, "Duyduklarınızın hepsi doğrudur hükümdarım," dedi. "Nedenini söyleyebilir misin?" "Elbette hükümdarım. Ben özgürlüğüne ve rahatına düşkün bir adamım. Dükkanı kapatıp gitmemin nedeni budur." "Ya kazandığın o 3 gümüş lira ne işe yarıyor?" "Birini emanet veriyorum. Biriyle borcumu ödüyorum. Birini de kendim için harcıyorum." "Pek anlamadım. Biraz daha açıklayabilir misin?" "Buyruğunuz olur hükümdarım. Benim 2 çocuğum var. Gümüşlerden birini onlara harcıyorum. Yani onlara emanet etmiş oluyorum. Çünkü yaşlılığımda onlar da bana bakarak bu parayı ödemeyecekler mi? İkinci gümüş lirayı da annemle babama harcıyorum. Onlara olan borcumu ödüyorum. Üçüncüsünü de kendi canım için kullanıyorum." Demircinin bu bilgiççe açıklaması Cengiz Han'ın çok hoşuna gitti. "Aferin sana," dedi. "Sen hem akıllı hem de iyi yürekli bir insansın. Yalnız bu açıklamaların aramızda kalacak. Benim yüzümü 100 kez görmeden bu söylediklerini kimseye anlatmayacaksın. Bu sana buyruğumdur." Demirci, "Buyruğunuz yerine getirilecektir hükümdarım," diyerek Cengiz Han'ın yanından ayrıldı. Demirci gider gitmez Cengiz Han sarayındaki bilge kişileri topladı. Demircinin yaptığının ne anlama geldiğini sordu. Bir adam günde 3 gümüş lira kazanıyor. Birini emanet veriyor, biriyle borcunu ödüyor, üçüncüsünü de kendisi için harcıyor. Bunun anlamını bana açıklayın. Bilgeler düşünüp taşındılarsa da cevabını bulamadılar. Cengiz Han'dan bu konu üstünde derinlemesine düşünmek için bir hafta izin istediler.
Kısa bir araştırmanın ardından hükümdarın demirci ile konuştuklarını, sonra kendilerine başvurduğunu anladılar. O zaman tek çıkar yol bu sırrı demircinin kendisinden öğrenmekti. Öyle de yaptılar. Demirciye sorunun cevabını söylemesi için yalvarıp yakardılar. Demirci, "Bana 300 gümüş lira getirmeden sorumun cevabını söyleyemem" dedi. Bilgeler 300 gümüş lirayı hemen bulup getirdiler. Demirci paralar alıp teker teker hepsine baktıktan sonra "Tamam" diyerek Cengiz Han'a yaptığı açıklamayı onlara da aktardı. Bilgeler cevabı bulmuş gibi hükümdarın yanına koştular. Demirciden öğrendiklerini aynen söylediler. Cengiz Han, bilgelerin daha bir hafta dolmadan sorunun cevabını çabucak bulmalarından kuşkulandı. Demirci yanına getirtti, adama öfkeyle "Görüyorum ki bana verdiğin sözü tutmamışsın" diye çıkıştı. "Benim buyruğuma göre yüzümü 100 kez görmeden konuştuklarımızı kimseye söylemek yoktu hani." Demirci sakin bir sesle "Kızmayın yüce hükümdarım" dedi. "Ben verdiğim sözü çiğnemedim. Yüzünüzü 100 değil 300 kez görmeden kimseye bir şey söylemedim." Cengiz Han şaşırmıştı. "Bu nasıl olur?" dedi. "Adamlarınız bana 300 gümüş lira verdiler. Ben de paraların üstündeki resimlerinizde teker teker 300 kez baktıktan sonra cevabı söyledim." Cengiz Han gülmekten kendini alamadı. "Sen sandığımdan da akıllı bir adammışsın" diyerek bağışta bulundu. Böylece demirci hükümdarın koruması altında mutlu bir ömür sürdü.